Adalet ve Kalkınma Partisi Alanya Belediye Meclis üyelerinin teklifiyle Mevlüt Çavuşoğlu Bulvarı ismi verilen yeni çevre yolunun ilk etabında Bakan Çavuşoğlu'nun isminin olduğu tabelalar dikildi. Ticaret Lisesi kavşağından başlayarak Aşağıoba Mezarlığı kavşağına kadar olan çevre yolunun ilk etabına geçen yıl Mevlüt Çavuşoğlu Bulvarı olarak belirlenmesinin ardından bu güzergahın muhtelif noktalarına bulvarın ismini gösteren tabelalar sonunda takıldı. Alanya Belediyesi Mevlüt Çavuşoğlu Bulvarı yazan tabelaların dikilen yolda gözler ikinci etabın ilk kısmının aydınlatma ve peyzaj düzenlemelerinin tamamlanarak trafiğe açılması.